Josef de Souza Beşiktaş'ta sahada en çok süre alan isimlerin başında geliyorken herhalde artık sözleşmesinin uzadığından bahsedebiliriz, uzayacağından bahsedebiliriz 5 maç sonra Taner.
Beşiktaş için bir kazanım. Çünkü sözleşmesi bittikten sonra Josef'e yeni sözleşme imzalatmak kolay olmayabilirdi. Çünkü öyle bir Beşiktaş kariyeri geçiriyor ki Fenerbahçe döneminden çok daha iyi durumda. Ve Fenerbahçe dönemindeki performansın üstünde bir de fiziksel anlamda da Arap Yarımadası'na gitmesine rağmen, orada bir dönem geçirmesine rağmen çok çok iyi durumlarda döndü ve şu anda üstüne koyarak gidiyor. O yüzden de iyi bir kontrat. İmzalandığı dönemde muhtemelen Josef lehineydi. Ama bugün gelinen noktada öyle bir performans ortaya koydu ki Josef şu an olay Beşiktaş lehine döndü. Ve 2023'e kadar uzayan sözleşme Beşiktaş'a bakarsınız bir bonservis bile kazandırabilir.
Nevzat Dindar.
Genelde sorunlu olur böyle kontratlar ama hayret yani Beşiktaş için iyi olmuş yani en azından Souza bu ligde kendi pozisyondaki en iyi oyuncu. Dolayısıyla bu Souza devam eder gibi gözüküyor. Yani 2-3 sene daha çok rahat götürür. Genelde problemli olur böyle kontratlar ama Beşiktaş için hayırlı olmuş.
Beşiktaş'ta aynı zamanda milli ara dönüşü, performansın nasıl yukarıya çıkarılacağı merak konusu. Evet, senin de söylemiş olduğun gibi Avrupa defterinin kapanmasıyla birlikte belki de kalan maçlarda bambaşka bir Beşiktaş izleyeceğiz. Çünkü ona göre bir kadro oluşturulmuştu. Yıldız isimler kadroda. Ciddi sakatlıklar yaşadılar sezon başında. Bunların da kuşkusuz etkisi var Taner.
Yani bu sakatlıklar aslında biraz Beşiktaş'ın belini büken tarafı oldu.
Evet.
Çünkü bu kadar sezon başında Şampiyonlar Ligi seviyesinde dediğimiz kadro Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden kadro değildi. Yani Pjanic Şampiyonlar Ligi'nde tam olarak değerlendiremiyorsunuz. Batshuayi sakatlık yaşıyor, değerlendiremiyorsunuz. Ghezzal sakatlık yaşıyor, dönüyor. Tam olarak %100'üyle dönemiyor. O döndüğünde Pjanic olmuyor, Pjanic döndüğünde Larin olmuyor. Bir türlü istikrarlı o tam anlamıyla Şampiyonlar Ligi kadrosu dediğimiz kadroyu Beşiktaş sakatlıklardan dolayı toplayamadı. Bunun altında yatan sebepler mutlaka araştırılıyordur. Ama bu kadar fazla sakatlık yaşayan bir takımın da performansının geçtiğimiz yıla göre düşmesi çok normal. Geçtiğimiz yıla göre takımın sakatlık sayısı herhalde çarpı 3 yaptı. Çarpı 3'e ulaştı. Bu kadar fazla sakatlık yaşarsanız da aynı istikrarlı performansı bulmanız da mümkün değil. Geçtiğimiz yılki Beşiktaş'ın en büyük artısı dar kadro, Kadroyu böyle 11 adamın 10'unu çok rahat sayabildiğimiz bir oyun anlayışı ve sakatlanmayan oyuncu grubuydu.
Evet.
Çok az sakatlanıyorlardı. Yani mutlaka sakatlanır düşüncesinde olan Aboubakar bile neredeyse hiç sakatlanmadan sezonu bitirdi. O Aboubakar bu sezon Beşiktaş'ın kadrosunda olsaydı artık ne yanlış yapılıyorsa muhtemelen sezonu kapatırdı şu anda. Öyle gözüküyor.
Aynı zamanda tabii bu senenin ardından Beşiktaş'ta bir değişim rüzgarından bahsedeceğiz ki Sabah gazetesinde bugün Ogün Şahinoğlu'nun haberi, Beşiktaş'ta sözleşmesi bitecek olan 15 oyuncudan 6'sı yolcu, 5'inde ise belirsizlik var. 15 oyuncunun sözleşmesi sona erecek.
Hı hı.
Güzel bir haber olmuş Ogün Şahinoğlu imzalı Sabah gazetesinde. Pjanic, Josef ki Josef'in sözleşmesinin otomatik olarak uzamasını bekliyoruz. Atiba, Mehmet Topal, Vida, Larin, N'Sakala, Oğuzhan Ljajic, Batshuayi, Güven Yalçın, Can, Gökhan Töre, Lens ve Douglas sözleşmesi bitecek olan isimler. Böyle kağıt üzerinde çok fazla isim görünüyor ama Pjanic'in bir sezon daha Beşiktaş'ta oynamasını bekliyor muyuz? Bir soru işareti.
Ben
Özellikle Xavi'nin kararını vermesi bekleniyor. Bekliyor. Pjanic kendisi de bu kararı bekliyor ama aynı zamanda Beşiktaş'taki kalan maçlardaki performansı bence Barcelona'daki kariyerini de etkileyecek.
şöyle çok kısa araya gireyim. Hazır Xavi falan demişken, yani aldığım bilgi, şöyle bir bilgi geldi kulağıma. Pjanic'in sözleşmesinde Barcelona çağırırsa gider maddesi var diye biliyorum. Xavi eğer ki ben oyuncu istiyorum derse Pjanic devre arasında da gidebilir ki şu anda Pjanic Barcelona'nın eski oyuncularını da çağırıyor tek tek. Yani 38 yaşında Alves'i getirdi şimdi vesaire. Olur da Xavi ben Pjanic istiyorum derse sezon sonunu görmeden Pjanic'i kadrosuna Barcelona tekrardan katabilir diye biliyorum. Bana gelen istihbarat bu şekilde.
Tabii bu da önemli Nevzat Dindar.
Önemli ama biz devam edecekmiş gibi şey yapalım şimdi.
Evet.
Ben bu ligde hakikaten çok özel oyuncuların başında geliyor Pjanic. Avrupa Şampiyonlar Ligi, evet, Sergen Yalçın çok eleştirdi ama onun içinde bir tecrübe oluyor. İlk defa o arenada hoca olarak bulunuyor. Bu tarz durumlar olabilir. Beşiktaş Trabzonspor maçında beğendim. Trabzonspor maçındaki son dakika golüne bakmayın. Maçı hak eden taraf Trabzon değil, Beşiktaş'tı. Açık ve net bir şekilde. Beşiktaş'ta düzelme emareleri var. Artı sakatlar düzelecek. Artı kafa olarak, fiziksel olarak Şampiyonlar Ligi'nin şeyinden çıktıktan sonra, o maratondan, takvimden çıktıktan sonra daha da rahatlayacak. Bu takım kötüye gitmez, daha da düzelir yani. O yüzden ben Beşiktaş'ın mutlaka bu yarışın içerisinde yer alınacağını düşünüyorum.
Ya Pjanic demişken de şunu söyleyeyim. Şimdi Sayın Ali Koç'un mesela çok vizyonundan bahsettim, Avrupa'ya bakış açısı yaklaşımından bahsettim. Şimdi Sayın Koç'a da mesela ben burada eleştiririm Taner. Ya adam Pjanic'i getiriyor, sen Meyer'i getiriyorsun. Şimdi senin vizyonun ve bakış açın Pjanic olmalı. Ya Fenerbahçe orta sahasında ben bugün Pjanic olsa bugün çok farklı olmaz mı? Tabii. Pjanic'i Galatasaray orta sahasında düşünsene, hayal etsene ne oluyor o zaman? Yani Beşiktaş hakikaten çok özel bir oyuncuya sahip. Ve o günün yaptığı haberle ilgili de şunu söyleyeyim. Evet, bu yani iyi takım aralarında biraz daha böyle haberler yapılıyor. Doğrudur.
Evet.
Oyuncuların kontratı bizler de yapıyoruz. Ama yani bu bir handikap yaratmaz yani. Beşiktaş sonuçta Beşiktaş'ın lehine de olabilir. Geçen sene kiralık oyuncularla neler başardığı da ortada.
Tabii.
Özellikle Ghezzal ve Rozier bugün Beşiktaş onlara sahip. Beşiktaş bunu bir fırsata çevirebilir, dönüştürebilir. Oyuncuların çoğunun kontratının son senesi olmasına.
Peki Trabzonspor'la devam edelim. Lider Trabzonspor milli arada çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle genç futbolcu Abdülkadir Ömür sakatlıkları nedeniyle yaşadığı zor günleri Abdullah Avcı'nın desteği ve özel çalışmalarıyla geride bıraktı ki bence Abdülkadir için kırılma noktalarından biri de o gözyaşlarıyla sahayı terk ettiği ve ardından hem Abdullah Avcı'nın desteği hem yönetimin desteği hem taraftarın desteğiyle bunu lehine çevirip performansını yukarı doğru taşıması oldu diye düşünüyorum Taner.
Katılıyorum. Hatta az önce Fenerbahçe'yi konuşurken o eleştirdiğim, Sayın Ali Koç'u eleştirdiğim noktalardan bir tanesi mentor, psikolojik performans antrenörünün Fenerbahçe'de olmamasıydı. Trabzonspor'da böyle bir antrenör var. Yaşar Hoca, Yaşar Çeviker Hoca var ve bu tarz kriz ortamlarında iyi yöneten biri. Hem Başakşehir döneminde vardı, hem Beşiktaş döneminde vardı, hem de şu anda var. Abdülkadir Ömür konusunda evet Abdullah Hoca'nın desteği, yönetimin desteği bunlar önemli ama aynı zamanda Abdülkadir için profesyonel destek.
Hı hı.